Merhaba arkadaşlar. Bugün melekler ve özellikleri konusunu işleyeceğiz. Ee, geçtiğimiz hafta melek, şeytan ve cin nedir bunları öğrenmiştik. Şimdi bunlar üzerinde daha çok özelliklerinden bahsedeceğiz diyebiliriz. Bakın bize ne demiş? Meleklerin varlığına inanmak imanın altı şartından biridir. Hemen imanın şartlarını kısaca bir düşünelim arkadaşlar. Biliyoruz ki imanın şartları altı tanedir. Allah'a inanmak, peygamberlere inanmak, e, şu an işleyeceğimiz meleklere inanmak var. Daha sonra ne var arkadaşlar? Kitaplara inanmak, ahiret gününe inanmak bir sonraki haftamızın konusu olacak. Ve en sonunda da ne diyoruz? Kader ve kazanın Allah'tan geldiğine inanmak. Şimdi biz arkadaşlar bu altı tane şarttan iki tanesini bu yıl içerisinde işlemiş olacağız. Hemen devam edelim. Ne demiş? Allah gözlerimizi melekleri görecek yetenekte yaratmamış fakat onlara iman edilmesini emretmiştir. Bakın az önce de bahsettiğim gibi arkadaşlar Allah-u Teala imanın şartlarında yani inanç esaslarında bizlere neyi, bizlere neyden bahsetmektedir arkadaşlar? Elbette ki meleklere inanmanın yine İslam dininde hatta imanda önemli bir yeri olduğundan özellikle vurgu yapmaktadır. Hemen devam edelim arkadaşlar. Bakın ne diyor Bakara suresi iki yüz seksen beşinci ayette. Peygamber Rabbinden kendisine indirilene iman etti, müminler de iman ettiler. Her biri Allah'a, meleklerine, kitaplarına ve peygamberlerine iman ettiler ve şöyle dediler. Onun peygamberlerinden hiçbirini diğerinden ayırt etmeyiz. Şöyle de dediler yine aynı şekilde devam olarak arkadaşlar. İşittik ve itaat ettik. Ey Rabbimiz, senden affını dileriz. Sonunda dönüş yalnız sanadır. Hemen devam ediyoruz. Bakın yine arkadaşlar bize aslında meleklerin özelliklerinden önce hangi melek türleri olduğundan bahsetmiş. Arkadaşlar bakın bizler Kur'an-ı Kerim'de ve yine birçok hadiste geçen dört tane büyük meleğin olduğunu bilmekteyiz. Bu dört melek gerçekten İslam dininde önemli bir yere sahiptir. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Şimdi bunlardan birincisi Cebrail meleği değil mi? Cebrail meleği kimdir arkadaşlar? Allah-u Teala'dan aldığı emirleri yani vahiyleri ne yapıyor? Peygamberlere iletmekle görevli olan bir melek arkadaşlar. Ee, bir diğer meleğimiz kimdir? Azrail meleği. Azrail meleği de canlıların ruhunu almakla görevli melektir arkadaşlar. Bir diğer adıyla ölüm meleği olarak aslında bilmekteyiz. E, Cebrail'i de yine aynı şekilde vahiy meleği olarak bilmekteyiz. Mikail'e geldiğimizde tabiat olaylarını ve rızıkları yönetmekle görevli olduğunu bilmekteyiz. Yani işte e, dünyada yağan yağmuru veya işte karı, rüzgarı, bunların hepsini yani arkadaşlar tüm doğa ve tabiat olaylarıyla aslında Mikail meleği ilgilenmektedir. O yüzden biz e, tabiat meleği diyebiliriz Mikail içinde. İsrafil'e baktığımızda da Sura üflemekle görevlidir yazısını görüyoruz. Peki sura dediğimiz şey nedir ve ne zaman meydana gelecektir? Arkadaşlar İsrafil meleği sura üflemekle görevli olduğu için ancak kıyamette aslında, yani kıyametin kopacağını bildirecek olan melek diyebiliriz onun adına. E, kıyamet koparken arkadaşlar bir sonraki dersimizde daha detaylı bir şekilde göreceğiz ama ne olacak? Sura isimli e, bir alet olacak arkadaşlar. Onun üflenmesi ve kıyametin koptuğunun haberinin verilmesi İsrafil e, meleğinin görevidir diyebiliriz açık bir şekilde. Arkadaşlar bakın bu dört büyük melek İslam dininde çokça önemlidir. E, biz bunları önemli olduğu için genelde hep yan yana incelemekteyiz ve yan yana incelerken de unutmamak adına sizin de bakın şu kısımda gördüğünüz gibi cami olarak kodlamaktayız arkadaşlar. Baş harflerinin birleşimi olarak. Ha, onun dışında ibadet olan caminin e, isimleriyle bir alakası var mıdır? Hayır. Biz sadece kodlama olarak arkadaşlar bu yöntemi kullanmaktayız. Bunu da ekstradan size belirtmiş olayım. Ayrıca birçok öğrenci genelde ders anlatırken şunu soruyor. E, hocam bu meleklerin hepsi şu anda görevini yapıyor mu? Hemen düşünelim. Arkadaşlar bakın Cebrail meleği yalnızca peygamberlere vahiy getirdiği için şu anda da herhangi bir peygamber olmadığı için, yani son peygamber Hazreti Muhammed olduğu için arkadaşlar elbette ki Cebrail meleğinin görevi son bulmuştur diyebilir miyiz şu anlık? Evet, doğru diyebiliriz. Azrail meleğine geldiğimizde dünyada arkadaşlar bir sürü insan yaşadığı için ve her birinin de aslında e, bu yaşama gün geçtikçe veda ettiğini gördüğümüze dair ne diyebiliriz? Azrail meleğinin görevi hala kıyamet kopana kadar devam edecektir diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Mikail meleğine bakıyorum. Dünya arkadaşlar bir döngü ve düzen içerisinde, evrenin özellikle hatta ne diyebiliriz? Büyük bir düzen içerisinde e, devam ettiğini gördüğümüz için elbette ki Mikail meleği de yine görevine devam eden meleklerden birisidir. Peki İsrafil meleğine bakıyorum. Onun görevi ne zaman başlayacaktı? Kıyametin kopacağı zaman. O zaman ne diyebilirim? Görevi henüz hala devam eden Azrail ve Mikail meleği. Cebrail meleğinin görevi bitti. İsrafil meleğinin ise henüz başlamadı diye aklımızda arkadaşlar bu şekilde tutabiliriz. Devam edelim. Peki bunların dışında başka melekler var mı? Elbette ki var arkadaşlar. Ee, bakın bu videoda saydığımız ve sayamadığımız sayısı belirli olmayan birçok melek var arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz öncelikle. Hemen biraz neyden bahsedelim? Kiramen katibin ve münker ve nekirden. Şimdi arkadaşlar bu iki meleğin görevleri nelerdir? Bakın bu önemli bizim için. Kiramen katibin yazıcı melekler demektir. Münker ve nekir ise sorgulayıcı meleklerdir.
Önce Kiramen Katibinden bahsedelim. Bakın ne diyor? İnsanın sağında ve solunda bulunan iki tane melektir. Kiramen ve Katibin. Bakın adından da anladığımız gibi iki tane melek. Ayrıca az önce belirttiğim gibi yazıcı melek olması katipten de otomatikman aklınıza kodlayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın sağdaki melek insanın yaptığı iyi, güzel, hoş davranışları not almaktadır arkadaşlar. Soldaki melek ise insanın yaptığı kötü davranışları not almaktadır. Yani bir nevi kaydetmekte, yazmaktadır. Peki neden yazılıyor? Çünkü arkadaşlar biz öldüğümüzde bizim elimize amel defteri adı verilen bir defter verilecek. Burada dünyada yaptığımız iyilik ve kötülükler yer alacak. Bunların notunu kim tutuyor? Yazıcı melek olan Kiramen ve Katibin tutuyor. Bunu unutmuyoruz. Hemen Münker ve Nekir'e geçiyorum arkadaşlar. Münker ve Nekir de sorgulayıcı meleklerdir. Bunu unutmuyoruz. Anlaştık mı? Bu bizim için önemli. Peki nedir bunlar? Yani neyi sorguluyorlar? Bizler arkadaşlar öldükten sonra kabir hayatındayken Münker ve Nekir bizleri sorgulamakla görevlidir. İşte senin dinin nedir? Veya işte peygamberin kimdir gibi aslında birçok soruyu arkadaşlar bizlere yönlendirmekle görevlidir diyebiliriz. Hemen diğer sayfaya geçelim. Allah'ın emrinden dışarı çıkmayan ve günah işlemeyen melekler daima Allah'a itaat ederler. Bu nedenle elinden geldiğince günahtan uzak durmaya gayret eden insanlara melek gibi insan denildiğini duymaktayız demiş. Şimdi bu noktada arkadaşlar öğrenciler hep şunu diyor. Hocam işte bazı insanlara hep diyorlar ki işte melek gibi insan. Bunu neden söylüyorlar? Yani biz melekleri göremiyoruz ki diyorlar. Fakat arkadaşlar bakın buradaki açıklamada da okuduğumuz gibi E, insanları gerçekten melekler günahsız olduğu için onlara benzetmek amacıyla aslında bu söylenmektedir. E, yoksa e, direkt melek dediğimizde de aslında bizim aklımıza işte böyle kanatları olan ve melekleri genelde öğrenciler işte hep cinsiyetli olarak aslında adlandırmaktadır. Ama bu kesinlikle yanlıştır arkadaşlar. Biraz sonra zaten biz meleklerin özelliklerini Kur'an bu noktada arkadaşlar kesinlikle karıştırmamalıyız. Şimdi devam edelim. Burada bakın birkaç tane terim göreceğiz arkadaşlar. Bu terimler bizim için önemli. Yani ünite açısından önemli. O yüzden bunları unutmamalıyız. Öncelikle alem. Alem dediğimiz şey Allah-u Teala'nın yarattığı, bizlerin duyu ve akıl yoluyla kavrayabildiği varlıkların tamamıdır. Yani mesela Allah-u Teala bunun, Allah-u Teala'nın bu evreni yaratması arkadaşlar alem olarak adlandırılabilir mi? Evet, kesinlikle adlandırılabilir. Çünkü biz duyu organlarıyla da algılayabiliyoruz. Keza aynı şekilde düşünerek de aslında yine kavrayabilmekteyiz. Ahiret dediğimiz şey nedir peki? Dünya hayatından sonra başlayacak olan ebedi hayat değil mi? Zaten bizler arkadaşlar ahiret inancına kesinlikle inanmaktayız. Şimdi sizlere az önce bahsettiğim gibi meleklerin bazı özellikleri var ve biz bu özellikleri nereden biliyoruz? Elbette ki Kur'an-ı Kerim veya arkadaşlar hadis-i şeriflerden bilmekteyiz. Mesela hemen ilk kısma bakalım. Ne demiş burada?
Erkeklik ve dişilik özellikleri yoktur demiş İsra suresi kırkıncı ayette. Arkadaşlar erkeklik ve dişilik özellikleri yoksa sizce evlenip çoğalabilirler mi? Hayır. O yüzden melekler yalnızca Allah-u Teala'ya ibadet için yaratılmıştır. Bunu unutmuyoruz. Hemen bir diğerine bakıyorum. Sürekli olarak Allah'a itaat ve ibadet halindedirler demiş. Aslında az önce söylediğimiz şeyin ayete dönmüş kısmı değil mi? Ne diyor? Nahl suresi kırk dokuz ve elli altıncı ayetlerde bize belirtilmiş. Bir diğerine bakıyorum. İkişer, üçer, dörder kanatları vardır demiş Fatır suresi birinci ayette. E şimdi burada arkadaşlar genelde öğrenciler diyor ki işte hocam nasıl yani meleklerin diyor kanatları arkalarında mıdır? Nasıl dörder işte üçer kanatları vardır? Arkadaşlar bakın bizler e, şu an günümüzde işte televizyonda veya sosyal medyada gördüğümüz işte o kanatları olan kişilere melek olarak adlandırabiliriz ama aslında biliyoruz ki melekler kesinlikle e, bizim o gördüğümüz gibi şey gördüğümüz gibi aslında resimler gibi değildir, değil mi? Biz ancak o şekilde tasvir edebiliriz. Fakat burada da belirtildiği gibi evet kesinlikle kanatları vardır. Fakat arkalarında mıdır veya kanatları ne boyuttadır bizler bunu bilemeyiz. Bunu unutmuyoruz. Melekler nurdan yaratılmışlardır demiş. Nerede demiş? Peygamberimizin hadisi şerifinde arkadaşlar. E bir diğerine bakıyorum. Yeme, içme, uyuma, evlenme gibi ihtiyaçları yoktur demiş. Zaten yukarıda bahsettiğim gibi erkeklik ve dişilik özellikleri yoksa evlenme özellikleri de yoktur arkadaşlar. Yine aynı şekilde ne susarlar ne acıkırlar arkadaşlar. Yalnızca Allah-u Teala'ya itaat ve ibadet için varlardır. Bunu da yine unutmuyoruz. Bakın ne demiş? Meleklere iman eden bir kimse kendisini görüp gözeten, nice tehlikelerden ve kötülüklerden koruyan Allah'tan ve onun görevlendirdiği meleklerden haberdar olur. Böylece insan hem kendisini güvende hisseder hem de davranışlarına çeki düzen verir demiş. Bakın bu önemli arkadaşlar. Biz az önce yazıcı olan kiramen ve katibin meleklerinden bahsettik değil mi? Kiramen katibin arkadaşlar bizim iyiliklerimizi ve kötülüklerimizi yazıyorsa biz kendimize bir çeki düzen veririz değil mi? Yani bir şey yaparken bir kez daha düşünürüz. Aslında burada bundan bahsetmiş diyebiliriz. Burada da arkadaşlar ne diyor? Peygamber Efendimizin bakın bir hadisi şerifini vermiş ve diyor ki melek ve şeytanın insanı etkilemeye yönelik mücadelesini şu şekilde anlatmıştır. Hemen bakıyoruz Tirmizi'den bize nakledilen hadisi şerife. Şeytan da melek de insanoğluna sokularak onun kalbine bir takım şeyler atarlar. Şeytanın işi kötülüğe çağırmak, sonu fena ve zararlı olan şeylere teşvik etmek ve hakkı yalanlamaktır. Hak'tan uzaklaştırmaktır demiş. Meleğin işi arkadaşlar hayra, iyiliğe çağırmak ve kötülükten uzaklaştırmaktır demiş. Bakın arkadaşlar her ikisi arasında ne kadar fark olduğunu görmekteyiz değil mi? Yani birisi iyiliğe, diğeri kötülüğe bizi teşvik etmektedir. Ne diyor? Yüce Allah'a ve meleklerine iman eden insanlar işledikleri hayırlı güzel işlerin ve kötü davranışların melekler tarafından amel defterine kaydedildiğini bildiklerinden yaşantılarını güzelleştirmeye özen gösterirler. Az önce bahsettiğimiz şeyi yine özetlemiş arkadaşlar ve bakın şundan bahsediyor. Şimdi e, bazen diyoruz ya, ya işte aklıma çok güzel şeyler geliyor veya bazen diyoruz ya işte e, böyle aklıma kötü şeyler geliyor, acaba şeytan mı hani aklıma koyuyor diye düşünüyoruz ya. Aslında arkadaşlar bu doğru. Yani e, eğer kalbimize gelen veya aklımıza gelen güzel şeyler varsa muhtemelen arkadaşlar melekler aslında bizi o yöne yönlendiriyor diyebiliriz. Ama yine iyi bir şey yaparken aklımıza kötü düşünceler geliyorsa mutlaka arkadaşlar şeytanın bizi yoldan çıkarmaya çalıştığını da unutmamalıyız. Bu da yine bizim için önemli.